Yaşamak kolay bir iş değildir. O kadar sıradandır ki yarattığı güzellikleri, çaresizlikleri, sevdiklerimizin ölümlerini, doğumları, yeni başlangıçları aynı ağırbaşlılıkla karşılarız. Elbette rüzgarların en sertine karşı koyduktan sonra insanın elinde, yüzünde ve ruhunda ayazın açtığı çatlakların izi kalır. İşte böyle zamanlarda insanın gönlünü sıcak tutması bir hayli zordur. Mutlu, sıvası bozulmuş tavana gözlerini dikmiş, işte buna benzer şeyleri düşünüyordu. Mavi boyası dökük kapı gıcırtıyla açıldı. İçeriye esmer yüzle parlayan bir çift gülen göz ve sıcaklık girdi. Annesiydi. Yatağın <clears throat> kenarına oturdu. Mutlu, başını annesinin dizlerine koydu, gülümsedi. Yarı aralık pencereden Mayıs rüzgarı geldi. Mutluyla annesini kucakladı. Haydi dedi annesi, daha yapacak bir sürü iş var. Mutlu gülerek kalktı, annesinin yanağına kocaman bir öpücük kondurdu. Beraberce sokağa çıktılar. Meydanın bir yanında kadınların hazırladığı gül ağacı çarpıcı renklerle dilekleri çağırıyordu. Annesi büyükçe bir çömleğin ağzını yere vurarak kırdı, gökkuşağı renklerindeki şalvarı göz alıyordu. Allı pullu şalını dolandıktan sonra elinde testiyle ötede kapının önünde toplaşmış kadınların yanına gitti. Akşamleyin duayı kimin okuyacağını konuşacaklardı. Mutlu kapının önündeki gençlere bir işaret çaktı. Hemen bir ot sigarası yakılıp Mutlu'nun dudaklarına verildi. Ne yapıyorsunuz orospular, hazırlıklar ne alemde? Bakın Allah yarattı demem. Milletin ortasında sıçarım ağzınıza. Saygısızlığa varmayan bir gülüşmeyle her şeyin yolunda olduğunu belirttiler. Ekmek almaktan dönen Kurt Sabri, şoparlar gelelim mi biz de? Zonadan çıkmazsan bekleriz şekerim. Ciciş, gele sen gel seslenişlerin arasında kart kart gülerek yoluna devam etti. O sırada can havliyle bağıran bir kedi ciyaklaması duyuldu. Mutlu sesin geldiği yöne fırladı. Bunu hep yapıyorlardı. Yan sokaktaki inşaatın çevresinde oynayan çocuklar eğlenmek için yine bir kedi yavrusunu kireç kuyusuna atmışlardı. Rast geldiklerini tokatlayıp kediciyi kuyudan çıkarttı. İnşaattaki hortumla yavrucağızın tüylerini bir güzel yıkadı. Tişörtünü çıkarıp kuruladı.
Çocuklar ayaza bağrını açmayı bu mahallede erken öğrenirler. Aşağı mahallenin akçapakçı çocukları arkalarından çingene cik cik, arkası bitcik tekerlemesiyle koştururken aniden dönüp çocukların beyaz suratlarında yumruklarını patlatırlar. Delikanlı oldular mı da kavgadan kaçmazlar, bıçaklarını çekip saldırırlar. Bir yetişkin olduklarında acıma duygusunu hiç hatırlamazlar. Mutlu en yakası açılmadık küfürlerle çocukları, analarını, babalarını bir güzel kalayladı. Haydi dedi ardından, geç kalmayalım. Hep beraber gün boyunca topladıkları tahta, plastik, karton, şişe, kutu, lastik ne varsa üst üste yığdılar. Bu sırada gençler Gırnata Kadri'nin evinden çıkarken klarnetini afili afili titretmesini alkışlıyordu. Beyaz gömlek, siyah pantolon ıslatılıp arkaya taranmış cillop gibi saçları ve klarnetiyle Kadri Hıdrellez eğlencesinin başladığını duyuyordu. Evlerden birer ikişer çıktılar. Çingene pembesi, çimen yeşili, güneş sarısı, cafcaflı mor, mavinin en canlısı, hele kırmızı şalvarlar. Payetli, dore, lame üstlükler, şallar, çıplak ayaklar, yüksek ökçeli, bildiğin lastik rugan veya terlik giymişlerse de şıngırdaklı halhallar Hüsnü'nün darbukasıyla uyum içindeydi. Sokak roman havasıyla inliyordu. Birkaç sokak ötede evlerini müteahhite verip apartmana çıkan komşular ağaçların arasından bu renkli cümbüşü izlemek için başlarını sağa sola uzatıyorlardı. Mutlu üstünü değiştirmek bahanesiyle cümbüşten sıyrıldı, kalbi deli deli çarpıyordu. Güneş henüz batmıştı. Koyu bir gölge bulup kalbinin çarpıntısını dindirdi. Elleriyle başını kavramış sallanıyordu. Yan sokaktaki apartmanın en üst katındaki meraklı bir komşu, mahallenin bu aykırı genç adamındaki sancıyı anlamaya çalışıyordu. Mutlu iyi misin diye seslendi. Mutlu hızla kalkıp gözden kayboldu. Son ışıkta, solunca, meydandaki karanlık yığıntı darbukalar ve davullar eşliğinde ateşe verildi. Mutlu kollarını açmış taytı ve ışıltılı saten gömleğiyle ateşin aydınlığında ay taşı gibi parlıyordu. Kadri'nin klarnetinden duyulan ağır roman ezgisiyle omuzlarını titrettiği, gerdan kıvırdığı görüldü. Uzun boylu geniş omuzlarıyla tezat bir kıvraklıkla dans ediyordu. Siyah kalemle iyice belirginleştirdiği için gözlerindeki hüzün ve coşku rahatlıkla görülebiliyordu. Ateşi çevreleyenler klarnetle içlerinde uyanan ejderhayı zor zapt ettiler. Mutlu'nun her ekleminden tutkuyla coşkuyla hissedilen tartımı hayranlıkla izliyorlardı.
Derken klarnetin bitiş ezgilerinin ardından davullar yeri göğü inletti. Mutlu yırtıcı bir hayvan gibi 2-3 adım boyundaki ateşin üzerinden atladı. Davulun gübürtüsüne darbuka ve klarnet de eşlik etti. Mahallenin gençleri sırayla ve gürültülü seslenişlerle ateşin üstünden atlıyorlardı. Gırnata Kadri klarneti coşturmuştu. Ateşten atlayanlar müziğin baştan çıkartıcılığına karşı koyamıyor. 7'den 70'e kadın erkek herkes göbek atıyordu. Kurt Sabri <laughs> yanında birkaç kişi almış eğlencenin tadını çıkarıyordu. Gözü Mutlu'yu aradı. Onu ileride kaldırıma oturmuş sigara içerken gördü. Çok koşan kısrakların terli sarısı gibi göğsü inip kalkıyordu. Sırnaşık bir tavırla yanına oturdu. Mutlu bu hergeleyi iyi biliyordu. Pezevenk defol git başımdan dediyse de herifin gideceği yoktu. Tam o sırada çığlıklar duyuldu. Kocaman bir çemberin bir daraldığı, bir genişlediği görülüyordu. Oğlum kaç! Diyen sesini duydular Pembe'nin. Çember genişlemiş, ortada Kurt Sabri'nin adamlarından birinin kanlar içinde yattığı görülmüştü. Allah'tan herif ölmemişti. Polis geldiğinde olayı kimin nasıl yaptığını kimsenin görmediği, bilmediği anlaşılmıştı. Polisin de bu mahalleyle ilgili olaylara pek karışmak istemediğini zaten herkes biliyordu. Pislik herif adını ışığından alan güneşe sarkıntılık etmiş, alemin en kral darbukacısı olan Yavuklusu Hüsnü adamı birkaç yerinden bıçaklamıştı. Mutlu'yla delikanlılar Sabri ile adamlarını fena benzettiler. İbne diye bağırıp kaçtı Sabri. Gençler polis gider gitmez yeniden başlamış olan eğlencenin içine daldılar. Bir süre sonra müzik ve sesler yavaşlayarak azaldı. Naciye, Mutlu'nun anası, elinde testiyle gül ağacının dibinde hazırlanan kürsüye çıktı. Başladı duayı okumaya. Sevdiğim kim varsa, kendim de dahil, sevebileceğim herkes de dahil, sağlığı iyi olsun. Kalbi ritmini çalsın, yanakları kiraz pembesi, dudakları bal olsun, teni sıcak kalsın, hareketi dışarı aksın, ciğerlerinde nefes, kollarında bacaklarında güç, hep olsun, kanı bol olsun, damarlarında dönüp dolaşsın. Sözleriyle başlayan duanın en sevdiği bölümünü Mutlu mırıldanarak anasıyla tekrar etti. Değiştirmek istedikleri değişsin, İçte ve dışta, iyi günde ve kötü günde tadilat yapsın. Eskileri atsın, ruhunu havalandırsın. Kapıda hep kamyonu dursun, dilediği yere taşınsın. Kendinden taşınmak isterse içindeki güç, dışındaki sevgi ona yardımcı olsun. Duanın bitiminde kalabalığın canı gönülden bir ağızdan amin seslenişiyle darbukalar yeniden başladı. Kimisi ceplerindeki bozuklukları testiye attıktan sonra ritimle ateşin çevresinde dönmeye koyuldu. Dansları kollarındaki bacaklarındaki kuvvetin, çalgıları ve şarkıları ciğerlerindeki nefesin sonsuzluğa uzanacağının kanıtıydı.